Merhaba arkadaşlar, ben yapacağım.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, ben Bora.
Ben de Demir.
Bugün bir e, mini games videosunda sizlerle birlikteyiz.
Bu benim ikinci videom oluyor abimle. Mini games olan. Daha önce bazı arkadaşlarıyla çekmiştir belki. Ben geçen sefer şuraya çıktım. Bu sefer başka bir şey yapacağım. Ne, niye düştün abi oraya? Ben.
Atladım aşağı.
Oy, son anda düş. Sonunda.
Sen de mi atladın aşağı?
Evet. Ya bunlar niye açılmıyor ya?
Niye?
O, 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 adamlar, adamlar oraya nasıl çıkıyor asıl? Ya oyun başladı. Hangi takımsın?
Ben kırmızıyım.
Ben sarıyım galiba. Evet, sarıyım. Bu sefer de tam tersi oldu. Bizim kaptan burada.
Tamam, ne güzel. Az sessiz olur musun Demir'im? Her, herkes oyununa odaklansın.
Tamam. Kırmızıya buradan geldi.
Niye böyle saçma bir harita yapmışlar ya? Aha, aldık se- sizin kaptanı aldık.
Herkes birbirine dalıyor. Herkes birbirine dalıyor. Biz de sizin tüm çocukları dövüyoruz. Kalenize giriyoruz. Of, dat. Ya öldüm.
Sizin bütün herkesi öldürdük Demir.
Yo, biz de sizi öldürdük. Sizin şatoya giriyoruz biz. Ya. Ya. Herkes de ok kullanıyor. İyi peki. Güvenli şartlarla geleceğim.
Aha, aldık kaptanı.
Bu sefer de siz kazanıyorsunuz. Keşke aynı takımdan olsaydık. Aa, aa benim on tane okum var. Aa, biz size direkt saldırabiliriz şu an. Bizim kalenin oradayız.
Biz sizi bayağı... Allah! Demir canım, canım çok az, vurma. Vur hadi, vur lan.
Vuracağım.
Vur. Sen kimsin ki? Kaçarım ben senden.
Git be. Ya. Ama hile ama ya.
Adamlarım var oğlum. Ne hilesi?
Hile. Burada dur be. Ben de böyle yakışıklı kendimi çekeyim. Oh.
Oyununu oyna Demir ya.
Tamam. Seni kaptanı almadan almadan durmayacağım. Hmm. Beni hiç kimse görmüyor.
Üf.
Söyleyeyim.
İlk ölümüm gerçekleşti ya.
Ben sizin kaleye girdim.
Tabii canım.
Geliyorum. Geliyorum. Ben şu an geliyorum. Hmm. Adam oraya nasıl çıkmış? Geliyorum, geliyorum, bekle. Lan vurdular. Aa! Ölüyorum. Cesedimi alın benim. Ya ben sıkıldım Cowboys and Indians'tan.
Ben de diğer saçma oyunlardan sıkıldım.
Ama ben sürekli ölmekten sıkıldım.
Ya ölme o zaman.
Niye ölmeyeyim? Allah Allah. Sen öldürürken iyi. Zaten.
Ya kimi ne ara öldürdün ya?
Hmm. Ya buradan niye iniş yok?
Kaçma, gel savaşalım, gel kaçma.
Kaçmıyorum ben. Saklanıyorum.
Sizin herkesi bayağı doğradım ben burada.
Neredesin?
Sizin kaleye girdik şu an.
Gel bana. Arkana.
Adamlar ad- adamlarınızı kesiyorum ya.
Hı hı. Ben de sen kesmeye geleyim mi?
Aha, sizin kaptan aldık gidiyoruz.
Ben de sana geliyorum.
Tabi beklerim her zaman.
Tabii. Bek nasıl beklemezsin ki? Niye beklemezsin? Sakatım. Ben sakatım, bana saldırmayın. Lan.
Oho, üç sıfır.
Ben sizi döveceğim. Ben sizi döveceğim. Bana ne? Dıdıdı. Dıdıdı. Dıdıdı.
Of be. Aha, beş kişi. beş kişi. <laughs> Sıkıştırdılar seni değil mi?
Ya. Ama hiç komik değil ama ya.
Pa
Yeter. Sıkıldım. Beş kişi sıkıştırdı tabii.
Allah, bir canlı öldürdüm be adamı.
Acaba oraya gelebilir. Aa, bizim kaptan burada. Hmm. Acaba sizin oraya buradan gidiliyor mu? Oyun mu bitti?
Hayır.
Ben
Kılıcım kırıldı lan.
kılıcım mı kırıldı? Ben de şu an gidemiyorum.
Evet.
Nedense gidemiyorum. Lan burada ya merdiven varmış ya. Ya burası full merdiven. Ya Allah seni kahretsin. Boşuna mı atladım ben buraya?
dört sıfır. Bitti oyun.
Ya. Ya tamam, kazandın da ne oldu? Ben parkur yapacağım. Yapılmıyor. Yapılmıyor. Öf.
Ne oynayalım?
Dur. Ee, e.
Hadi blok parti hadi.
Tamam. Ben seçeceğim.
Tamam, seç.
Ee, B P dokuz var. Gir B P dokuza.
B P dokuz. Girdin mi?
Girdim girdim, B P dokuzdayım.
Heh. Kastım. Doktora mı gidiyorsunuz? Biz de abimle video çekiyoruz. Tamam. Hadi bay bay. Neredesin? Oo. Oo. Ne yapıyorum? Ne oldu ya?
Merhaba arkadaşlar, Odinistan'ın yepyeni bir bölümüne, Minecraft bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Bora.
Ben de Demir.
Bugün e, kendi serverımızda e, paintball oynuyoruz Demir'le.
Bizim değil ki.
Nasıl değil?
Sen mi kurdun?
Evet.
He.
Gösterebilirim panelini falan sana.
Göster.
Tamam, bir oyun bitsin göstereceğim. Paintball oynuyoruz. İki kişiyiz tabii ki.
Ben de video çekseydim. Atıyor bak. At.
Ne oldu, burnun mu akıyor?
Hareketlerine dikkat et. Oh. Sonunda. Bana atamıyor. İyi. Hı. İyi. İyi. Beni asla vuramaz.
Böyle saklanarak oynayacaksak oynamayalım.
Gelme. Gelme.
Bence yani. Değil mi?
Evet.
Allah! Vurdu.
Hop. Düştüm. Benim işim bu değil.
Gel lan, döveceğim seni. Neredesin?
Niye söyleyeyim? Niye söyleyeyim? Şşş, bak sır var burada. Öyle şeyler yok arkadaş.
Sus Demir, tamam.
Ya
Lan yine vurdu ya. Sen ölmedin mi?
ölmedim.
Ciddi misin?
Evet.
Allah, Demir kazanacak oyunu.
Bir öncekinde sen kazandın.
Ben ne yaptım? Nereden geçiyorum?
İzleyiciler görüyorsun. <laughs> Şu an
<laughs> Hayır, Demir kazanamaz.
bu, bu videoyu sakın bu videoyu sakın.
Aa, işte bu.
Kim kazandı?
Kimse, oyun devam ediyor hala.
Uuu!
Hayır. Hayır. Kim kazandı?
Berabere.
Aa, berabere. Bekle, çık serverdan. Ben de videoyu bir durduruyorum, hemen geri geleceğim. Geri döndük arkadaşlar. Bu sefer yanımızda bir misafirimiz var. Hadi Demir, şimdi onu öldürüyoruz, tamam mı?
Tamam. Bu sefer abimle takım oldum. Sıkıldım. Ama gizlice gideceğiz.
O kesin şimdi ağaca falan tırmanmıştır ha.
Ben tırmanmıştım.
Bak, tırmanmış demiş. Gördün mü? A- ağaçta.
Nerede? Görmedim.
Bak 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 ya. Ah, vurdu.
Kaç kaç.
Vurdu mu seni de?
Aa, geliyor.
Bağırma. Vurdu mu seni de?
Hayır, vurmadı. Geliyor galiba.
Ya şu bu kadar bina yapmışlar. Binalara nasıl çıkılıyor ya?
Kaçacağım ben. Geliyorum abi yanına.
Ağaçtan indi mi o?
İndi. Ben indirdim.
Aha, vurdum.
Vurdun mu?
Ben vurdum.
Tamam. Yani mavi takım mı yenecek?
Hayır.
Sen mi yeneceksin? Ama en çok kim öldürürse o kazanmıyor muydu? Hangi takım öldürürse.
Hı hı.
Yani ikimiz kazanmış sayılacağız. Ben de mi acil çıksam? Akıllılık etmiş. Görmedim ben, öbür taraftaymışım. Sen orada yakından savaş yap. Ben uzaktan yaparım. Ya kim kazandı?
Biz kazandık.
Abi şey söyledin mi? Ee, Demir kendine yeni skin yaptı diye söyledin mi?
Hı hı. Görmüştür zaten o.
Ne seçelim bu sefer? Red olalım mı? Yine blue mu olacağız?
Evet, devam edeceğiz oynamak oynamaya yani. <clears throat> Ya ben lagda kaldım ya.
Şimdi blue'yum. Tamam. Ben de kaldım ya. Ölüyorum.
Çık o zaman serverdan.
Tamam. Bağlantıyı kes. Yeniden giriyorum. Ben birazdan geliyorum.
Ay.
Geldim.
Demir, biz yine şey olacağız.
Ne?
Ee, ma- mavi takım, tamam mı?
Ben yazmam gerekiyor mu?
Hı hı.
Yeniden girdikten sonra.
Evet. Yazman gerekiyor.
Tamam. Ee, P B.
Tamam. Ben oldum.
Blue muyuz?
Evet, blue ol.
B. Blue. E. Enter. Ya vurma.
Artık vur- vuramaz ki.
Ya bırak. Neyledin?
Hı?
Peki blue muyum ben?
Hiç hareket etmediysen.
Bana vurdu, hareket ettim.
Tekrar yaz o zaman.
Tamam.
Geçti artık Demir.
Ya vurma.
Sen spectator'sın.
Spectator mı?
Hı hı.
Ya niye uçamıyorum? Niye giremiyorum peki?
Bilmiyorum. Neyse ya, şunda bir birebir oynayalım.
Siz bebe... Ben o bebeği izleyeyim de sen kazan. Olur mu?
Neyi?
O bebeği iz... Se... O bebeği iz...
Bebe mi?
Hı.
O se- benim yaşımda Demir o.
Senin mi? Ya ben niye çıkamıyorum dışarı? Ayarlayamıyor musun onu? Demiri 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 dışarı al falan. Kaptan Demir'i. Yazamaz mısın? Senin sor.
Dur dur, şu an acayip vuruyorum onu.
Acaba nerede? Neredesin? Bir kulede misin yoksa? Neydesin? Neredesin yani?
Dur, kar toplarım bitti, dur. Allah.
<laughs>
Gerçekten alıştırma mı yaptın?
Hayır. Kartoplarım bitti Demir. Şu an hiçbir şey yapamam.
Oo. Ya
Bak vuruyor, sıkıyor sıkıyor. Aa, vurdu ya.
şimdi oradan beni dışarı çıkarma şeyini yazsana ya.
Demir oyun bitmedi ya.
Ya ben sizi izlemek istiyorum. Spectator böyle mi olur? Uçamayan spectator. Bir de yemek ver istersen yani.
Bir dakika şey yaz o zaman. Ee, slash
Tamam.
P B.
Öyle mi?
Evet, Ö P B.
Ö.
Ya Demir ya. Üf.
E, D. Evet.
S P E C.
Tamam. Evet.
Yazdın mı?
Yazdım. Uncon command tıyap tıyap bilmem ne bilmem ne yazdı.
Demek ki boşluk koymamışsın. Yanlış yazmışsın. Tekrar gir şimdi. Ö P B Blue yaz.
Tamam. Ee, ya vurmasın ya.
Ya bir şey yok. Yaz sen ya.
E, B, Blue, B, Blue, E.
Boşluk koydun mu?
Yasaklasana. Koydum.
Tamam. Bekle.
Yasakla.
Ya sen vur. beş saniye bekle, geçecek o ya. Allah Allah.
Geçti. Artık vuramaz.
Ya yine lagda kaldık ya.
Ya yine mi lag ya? Yumurtalar bomba mı? Hadi. Öl artık adam.
Bir dakika ya, hiçbir şey göremiyorum ya. Ne diyor?
Hmm, geriye falan bas. Ne bileyim. D, A'ya bas. S'ye bas. Ya sürekli kalıyor.
Niye böyle oluyor? Bu haritada bir sıkıntı var ya.
Çıkalım mı?
Çık.
Bağlantıyı kes. Çok oyuncu. Nitra'da. Düzeltemez misin onu?
Düzelteceğim, bekle.
Videoda mısın?
Hı hı.
Hı.
Tamam gel Demir'im.
Geliyorum.
Sunucuya katıl. Gamer server. Başka bir şey oynayamıyor muyuz?
Hayır, oynuyoruz da değiştiririm bunu. Sen bu bunu bir şey yap.
Ne?
Maviye gir, mavi.
Tamam.
Lights on, lights on.
E P B E B. Vurma. Tamam, geçti o. Hep bunu beklemiştim biliyor musun? Hep onun geçmesini bekledim.
Hadi Demir. Neredesin?
Girdim. Ben girdim.
Ya üf, girememişsin yine ya.
Ya ama boşluk koyarak yazdım. Hepsini düz yazdım. Spectator. Ne biçim iğrenç bir şeydir. Hmm. Abi ben spectator'ken o blue falanı yaz yazarsam e, bir sonraki oyunda onu geçerli sayıyor mu?
Dur bir dakika dur. Saymıyor.
Ya. O zaman şu Ö'de başlatacağız. P.
Ya kartopu, Allah kartopu bitti. Allah. <laughs>
Bir sonrakinde yine blue mu oluyoruz?
Bilmiyorum. Oy headshot. Yeah.
Ne yapıyoruz şimdi?
Çıkabilirsin.
Neydi? Neden?
Server'dan çık çık.
Çıkıyorum.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki paintball savaşlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.